Samsun'da mı?
It's difficult to accept this result today
Bugünkü neticeyi kabul etmek, kabullenmek hakikaten zor.
because the team, when we look without emotions,
Çünkü duygularımızı bir kenara bırakarak bakarsak eğer,
the team showed a very good performance today.
bugün takımımız çok iyi bir performans sergiledi.
72% possession,
%72 topa sahip oldu.
23 to 2 shoots on the goal.
Kaleye çekilen 22 tane şut var.
In every normal game, you win 4-0.
Normalde böyle bir maç oynadıktan sonra 4-0 kazanırsınız.
So I can say one shoot to the goal <laughs> from them first half was like a joke that they are in front. But the team didn't lose the head and give them chance for counter-attack. They have the control over the game, and at the end the ball is not willing to go to the net.
Rakibimiz sadece bir şut çekti ilk yarıda. O da aslında şaka gibi bir şekilde gol oldu. Ve bu şekilde öne geçtiler ama takımımız ve oyuncularım başını öne eğmediler. Ellerinden gelen mücadeleyi gösterdiler. Oyunu genel anlamda kontrol ettik.
And before you ask, the president was in the dressing room, Baki was in the dressing room, and they told to the team, this was a good performance. If we see without emotion, this was the good performance what the team showed.
Sormadan önce de size söyleyeyim. Maçtan sonra başkanımız soyunma odasına geldi ve kendisi de takımın iyi bir performans sahaya koyduğunu söyledi.
And I'm sure you will ask about the situation.
Eminim ki siz de hani durumla ilgili soru soracaksınızdır.
Believe me, the first time when we can work with the full squad is in next national break.
İnanın size samimiyetimle şunu söyleyebilirim. Tam takım olarak çalışabileceğimiz ilk dönem önümüzdeki milli takım arası olacak.
This team has so many problems, and this club has so many problems in the past.
Geçmişte kulübümüz ve takımımızın problemleri vardı.
And I am ready, and I told them I'm ready to help them out of the situation.
Ve ben kendilerine konuştuğumuz zaman da kulübü, takımı bu durumdan çıkaracağıma hazır olduğumu söyledim.
This is my job, what I promised them, that we will come out of this situation step by step. But don't lose the head because of emotions.
Benim işim bu ve kendilerine de böyle demiştim. Bu takımı bu süreçten çıkaracağımızı söylemiştim ama bu adım adım gerçekleşecek bir şey. Duygularımızı bir kenara bırakmamız gerekiyor.
And I understand the supporters that they are disappointed about the result.
Tabii ki anlayabiliyorum, taraftarlarımız bugünkü neticeden dolayı bir hayal kırıklığına uğradılar.
But also I can say positive things to the supporters. They support today the team very, very good.
Ama aynı zamanda taraftarımız için şunu da söyleyebilirim ki takımımızı çok pozitif bir şekilde desteklediler maç boyunca.
And the team tried to do everything to come to the goal. At the end we had three strikers on the pitch and all the situations you saw it.
Takım elinden gelen mücadeleyi sahaya yansıttı gol atmak adına ve maçın sonunda 3 santraforla sahadaydık.
So at the end, it's only 1 point, and we have to live with that.
Ne yazık ki maçın sonunda bir puanla ayrıldık ve bununla yaşamak zorundayız. Bunu kabul etmek zorundayız.